Tanımamı, kendime inanmamı sağladınız. Karşılaştığım zorluklarda yılmamayı, aksine aşmayı ve her zaman hayatın sınırlardan oluşmadığını, aksine özveri ve çalışmayla kendi sınırsızlığıma koşmamı öğrettiniz. Her zaman benim en yakın arkadaşım ve en büyük desteğim oldunuz. Sizlere sahip olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum ve herkesin huzurunda bir kez daha sonsuz teşekkür ediyorum. Ve dört yıllık üniversite hayatımı daha da güzelleştiren sevgili arkadaşlarım, ikinci ailem olan Işık Kütüphanesi'nin değerli çalışanlarına, her zaman güler yüzle ve anlayışla bütün işlemlerimize koşturan öğrenci işlerimize, üzerimde emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Ve arkadaşları ve aziz şehitlerimiz tarafından ve aziz şehitlerimiz tarafından hangi şartlarda kurulduğunu asla unutmayacağız. Bu topraklarda huzur içinde yaşayabiliyor ve bu ülkenin her türlü imkanlarından faydalanabiliyorsak bunu hiç şüphesiz onlara borçluyuz. Bu bağlamda Atatürk'ün gençliğe hitabesini daima aklımızda tutacağımıza söz veriyorum ve söz veriyoruz. Ve bundan sonraki yaşantımızda sürekli üreten, çözen, yaratan, sorgulayan, iyileştiren, yenileştiren, koruyan ve geliştiren bireyler olmak için çok çabalayacağız. Rekabet içinde fakat dayanışmacı olarak öncelikle ülkemiz, sonra dünyamız için hep en iyisini yapmak için durmadan, yorulmadan yolumuza devam edeceğiz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, hiç dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Paylaşıp hepsine teşekkürlerimi sunmak istiyorum bu süreçte yanımda olan. Bundan sonraki eğitim kariyerimde çok değerli hocalarımın yönlendirmeleri, özverileri, ailemin desteği, çevremde olan herkesin desteğiyle ve üniversitemin bu süreçte, daha doğrusu bu yola adım atarken arkamda olması, bundan sonraki eğitim kariyerime ben de akademisyenlerimiz gibi belki de nacizane onlar kadar olmak umuduyla Amerika'ya doktoraya gideceğim. Ve onların üstünde emeği çok büyük. Bir kez daha onlara çok teşekkür etmek istiyorum.
Ve Atatürk'ün tekrar şu sözünü hatırlatmak istiyorum izninizle. Sizi birer kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz. Beni dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm mutluluklar sizinle olsun.
Ne güzel konuştu değil mi? Vallahi bir alkış daha. Benim oyum Ceren'e. Ceren Keser'e teşekkürler. Konuşmalarını yapmak üzere Rektör Vekilimiz Sayın Profesör Doktor Murat Ferman hocamızı kürsüye teşriflerini rica ediyoruz.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Cumhuriyet Savcım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Feyziye Mektepleri Vakfı'nın değerli başkanı ve değerli yönetim kurulu üyeleri, Feyziye Mektepleri Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı, Başkan Yardımcıları ve değerli üyeleri, çok değerli Feyziye Mektepleri Vakfı eski Mütevelli Heyet Başkanımız ve Sayın Rektörümüz, değerli öğretim üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben müsaade ederseniz öğrencilere hitap ederek bu konuşmamı sürdürmek istiyorum. Tabii aileleri de unutmadık. Onlar her zaman bu konuşmanın başında, ortasında, sonunda sevgili Ceren o kadar güzel ifade etti ki ben bazı sözlerimi atlayarak müsaade ederseniz huzurunuzu fazla işgal etmeyeceğim. Değerli mezunlar, sevgili Işıklı kardeşlerim, üniversite eğitiminizi tamamlayarak ülkemizin yüksek öğrenim mezunu aydın bireyler arasına katılmanızdan dolayı sizleri ve ailelerinizi kutluyor, başarılarınızı bundan sonraki yaşamınızda daha yüksek kademelerde sürdürmenizi temenni ediyorum. Bütün olumlu veya olumsuz yönleri ve hatıralarıyla geride bıraktığınız üniversite eğitiminin sizleri hayata daha iyi hazırlanma konusunda donanım sahibi kıldığını ümit ediyoruz. Gerçekten köklü geçmişinden destek alan ve bu anlayışla eğitimin her aşamasında, her kademesinde var olmayı ve hizmet vermeyi görev edinmiş seçkin bir kurumun mezunu.
Ve şimdi mensupları arasına katılma başarınız, bu sadece ülkeniz için değil, tüm dünya açısından değerlendirildiğinde mezunları arasına katıldığınız eğitim camiasının kuvvetli birikimi ve gelenekten doğan gücü sizlerin yolunu da aydınlatacak ve çağdaş yaşamın kompleks beklenti ve problemlerini anlamlandırma ve daha sonra çözüm üretme yolunda rekabetçi avantaj sahibi kılacaktır. Mezun olduğunuz bölüm sizlere yaşam boyu onurla taşıyacağınız bir mesleğin kapısını açmış ve sizleri yetkili olduğu kadar sorumlu kılan bir mesleki ünvanla taçlandırmıştır. Elde ettiğiniz bu profesyonel kazanımların yanı sıra sizleri modern dinamikleri sadece kavrayıp ona uyum sağlayan değil, aynı zamanda görüp şekillendirebilen proaktif bir perspektifle uğurladığımızı ümit ediyorum. Çok çeşitlilik, çok boyutluluk olduğunu unutmayınız. Seçkin bir eğitim kurumunun mezunları fertleri olarak daima onur duyunuz. Ancak seçkinci yaklaşımlara itibar etmeyiniz. Tek taraflı düşünme ve bağnazlığın sizleri körleteceğini, opsiyonlarınızı daraltacağını ve tedbir alınmazsa insanı diplomalı cahiller zümresine hızla iteceğini unutmayınız. Cehalet diplomasızlık değil, mevcut dünyaya tek bir dogmanın penceresinden bakmaktan ibarettir. Üniversitenizde seçmeli dersler desteği ile kazanmanıza yardımcı olduğumuz multidisipliner, çok disiplinli bakış açınıza, sanat ve kültüre olan ilişkinizi yaşam boyu sürdürerek daha fazla derinlik kazandırınız. İçinde yaşadığınız toplumu anlamaya ve onun yüksek katma değer üreten onurlu bir vatandaşı olmaya çalışırken, bunun ancak global perspektifler göz ardı edilmeden gerçekleştirebileceğine lütfen dikkat ediniz. Küresel dinamiklere dahil olma ve katkı sağlamanın asgari şartı olan İngilizceye hakimiyet konusunda aynı dönemde farklı yüksek öğrenim kurumlarından mezun olan pek çok dönem arkadaşımıza göre şanslı olduğunuz bir gerçektir. Ancak globalleşmenin bu artık sıradanlaşmış araç ve birikimini mezuniyet sonrasında en azından korumanın ve daha da geliştirmenin arayışlarını asla terk etmeyiniz. Değerli mezunlar, değerli veliler, değerli katılımcılar, bugün sabah aldığım bir haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yabancı Diller Okulumuz uzunca bir süredir e, yürütülen akademik akreditasyon ve denetleme çalışmalarını başarıyla tamamlamış durumda ve uluslararası akreditasyonu an itibariyle kazanmış durumdayız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bu güzel haberi sizle paylaşmak istedim.
Son olarak İngilizce bilginize ilaveten ikinci bir yabancı dile sahip olmanın rekabetçi avantajınızı arttıracağını göz önünde bulundurun. Değerli mezunlar, seçtiğiniz akademik standartları sağlayan bir eğitim verme çabasını sergilemiş tüm öğretim üyesi meslektaşlarım adına sizleri ve değerli ailelerinizi bir kere daha kutluyor. Siz genç ışıklıları büyük ve köklü ailemizin yeni üyeleri olarak kucaklıyoruz. Bizleri unutmayınız.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun, var olun. Evet. Rektör Vekilimiz Sayın Profesör Doktor Murat Ferman'a teşekkürler. Bir de alkışlar lütfen. Alkışların devamı çünkü konuşmalarını yapmak üzere Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Avukat sevgili arkadaşım Hüsnü Güreli Bey'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Cumhuriyet Savcım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Feyziye Mektepleri Vakfı Yönetim Kurulu Başkanım ve Yönetim Kurulu'nun değerli üyeleri, Sayın Mütevelli Heyeti'nin değerli başkan vekilleri ve üyeleri, Sayın Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Rektör Vekilim, Işık Üniversitesi Rektör Yardımcılarım ve değerli öğretim üyelerim, öğretim elemanlarımız, öğretim görevlilerimiz ve saygıdeğer konuklar, sayın veliler, sevgili mezun öğrencilerimiz. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Size buradan ya çökeceksiniz ya da bir sarı kordona çıkacaksınız. Rica ediyorum.
Bugün mezun olan yedi yüz seksen altı çok değerli öğrencimiz var. Siz mezun olan öğrencilerimizi, sevgili kardeşlerimi gönülden tebrik ediyorum. Üniversitenize ne kadar övünseniz azdır. Zira arkasında herhangi bir sermaye grubu barındırmayan yüz otuz bir yıllık eğitim mesleki İngilizce ve mesleki bilgiye sahip oldunuz. Güvenli ve öncelikle sizler için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan ailelerinize teşekkür etmek ve çok kuvvetli bir alkış almak istiyorum.
Sizleri yetiştiren ve bu üniversiteden mezun eden ailelerinize büyük bir saygı duyduğumu belirtiyorum ve onlara ülkemiz adına şükranlarımı sunuyorum. Ve tabii sonrasında bizleri her zaman destekleyen Feyziye Mektepleri Vakfı'nın değerli başkanına, değerli dostum Akın Süel, avukat Akın Süel, hukukçu kardeşime, yönetim kurulu üyelerine ve tabii büyük bir özveriyle çalışan rektörlük kademesine, dekanlarımıza, tüm öğretim üyelerine, öğretim görevlilerimize ve idari kadromuza, tüm çalışan personele teşekkür ediyorum. Benden önceki tüm mütevelli heyet başkanlarına ve kurucu rektörümüze Sıddık Yarman'a profesörle teşekkür ediyorum. Sizleri mezun eden rektör vekilimiz Murat Ferman'a teşekkür ediyorum. Ondan önceki rektör, rektörüm Profesör Şirin Tekinay'a teşekkür ediyorum. Bir önceki rektörümüz ve mütevelli heyeti başkanımız, dostluğundan çok büyük onur duyduğum Sayın Profesör Doktor Bülent Berkarlı'ya teşekkür ediyorum. Teşrifleriniz için de sağ olun. Bu kurum size başarıya giden yolun ilk adımı olan kararlı olmanın yanı sıra o hedef için sabırla çalışmayı öğretti. Bu kurum bundan sonra iş hayatınızda hedefinize giden yolda özgüvenli olmayı öğretti. Bundan sonra size düşen görev daima Ulu Önder Atatürk'ün, Cumhuriyet'in kurucusu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda sizleri bugün de tüm kalbimizle inanarak uğurluyoruz. Bir ufak ricam var, lütfen sizler için kurduğumuz Mezunlar Derneğinize hemen üye olmanız ricamı, ricamı da söylemek istiyorum. Çünkü dün olduğu gibi bugün de yarın da yanınızda olabilmek, sizlerle olan bağımızı devam ettirmemiz lazım. En önemlisi, çünkü ileride göreceksiniz.